Merhaba arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. 2023 basım Bilgi Sarmal TYT matematik branş denemelerini birlikte çözeceğiz ve ilk denemeyle karşınızdayım arkadaşlar. Umarım faydalı çözümler olacak sizin için. Biraz yaklaşalım. Şöyle yaklaştık mı? Evet. Ne diyor bakalım? A noktasında bulunan Mehmet B noktasındaki alışveriş merkezine gitmek için telefonundaki navigasyon uygulamasını açtığında telefonun ekranı birinci durumdaki gibi görünürken bir süre yol aldıktan sonra telefonun ekranı ikinci durumdaki gibi gösteriyormuş. Buna göre Mehmet ikinci durumdaki konuma geldiğinde tüm yolun kaçta kaçını gitmiştir? Hemen bakalım. Tüm yol o zaman arkadaşlar 5.6 bir 4 dakika gidiyor ve kalan mesafe 3.5 kilometre. Yani ne kadar gitmiş? Hemen şurada çıkaralım. 5.6'dan 3.5 çıkardığımız zaman 2.1 kilometre gitmiş arkadaşlar. Ne diyor? İkinci durumdaki konuma geldiğinde yolun ne kadarına gitmiştir? 2.1 bölü tamamını kaç demiştik? 5,6. Arkadaşlar 10 ile çarparsak yukarısı 21, aşağısı 56. Sağ değişiyor mu? Evet, sağ değişiyor. 7'ye böldüğümde pay 3 yapıyor. Pay da 7'ye böldüğümde 8 yapıyor. 3 bölü 8 Bursa oluyor. Yani gittiği yolu bütün yola böldürdüler. İkinci soruda ne diyor bakalım arkadaşlar? 2, 3, 4, 5, 6, 7 rakamları aşağıdaki kutulara her bir kutuya farklı bir rakam gelecek şekilde koyun diyor. Tamamdır. O zaman yukarıdan başlayalım herhalde çarpma işlemini kullanmak için. Tamamdır. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şöyle ben şuraya 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ne yapalım? Şunu karşıya atacağım. Şöyle vereyim. Burası x, burası y, burası da k olsun arkadaşlar. Eksi k'yı karşıya atarsam x artı y eşittir k artı 8 olacak. Demek ki 8'e bir şeyler ilave edeceğim. Diyelim ki 2 ilave edeyim. Bakın. 2 ilave edersem 10. 10'u elde etmek için şurası arkadaşlar çarpı. 2, k yerine 2 yazsam 10 yapar. X ile çarpınca 10 yapması için 2 ve 5 lazım ama 2'yi 2 kere kullanamayacağım için olmaz. 3 yazsam değerli arkadaşlar 8 3 daha 11 ama 1 ile 11 olacak. Burada 1 ile 11 yok. 3 de olmadı. 4 yazsam bakalım. 4 yazdım değerli arkadaşlar. O zaman ne yaptı? X çarpı y 12. Yani 2 ve 6 oldu. Kimleri kullanmış oldum? 2'yi, 4'ü ve 6'yı kullandım. Bende ne kaldı? 3, 5, 7 kaldı. Ancak neyi neyi böleceğim de bir tam sayı çıkacak arkadaşlar. Bunların hepsi tam sayıymış. 3, 5, 7 bu format olmaz. Demek ki K yerine 4 alamıyorum. Başka ne alabilirim? Hemen bakayım. X çarpı Y. K artı 8 yapacağım. 5 yazsam 13 yapıyor değerli arkadaşlarım. 13 kere 1 olmaz. 6'yı deneyeceğim. K yerine 6 yazsam X ve Y 7 olsa. Yani kimleri kullandım? Şuraya tekrar yazı veriyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2'yi kullandım. 7'yi kullandım ve 6'yı kullandım. 3, 4, 5. 3, 4, 5. 3'ü 4'e bölsem, 3'ü 5'e bölsem, 4'ü 5'e bölsem herhangi bir tam sayı çıkmayacak. Buradan da bize ekmek yok. Demek ki en son ihtimale geldik. Buradan cevap çıkacak zaten. Arkadaşlar ben daha önceden de çözdüm bu soruyu. 7 yazdık K yerine. O zaman X değeri 3 ile 5 olacak. Yani şurası 3, şurası 5 ve şurası 7 olduğunda sağlayacak. Geriye benim elimde 2, 4, 6 kaldı. Şimdi bunları yerleştireceğim.
2, 4, 6'yı arkadaşlar birbirine böleceğim. Mesela 2'yi 4'e bölsem olmaz. O zaman şöyle yapayım. 4 yazayım, 2 yazayım, 6 yazayım. 4 2'ye böldüm 2, 6 ile topladım 8. Soru işareti yerine 8 gelebilir. Buraya 6 koyayım. Buraya 2, buraya 4 koyayım. 6'yı 2'ye böldüm arkadaşlar. 3, 4 ile topladım 7. 8, 7 daha 15 soru işareti yerine bunlar gelebiliyor. Diğer denediklerimden arkadaşlar şurayı tam sayı yapan bir değer yoktu. Bu bir deneme sorusu arkadaşlar. Uzun uzun denedik. Üçüncü soruya bakıyoruz. İlaç üretimi yapan bir firmanın hap biçimindeki ilaçları paketleme şekli şu şekildeymiş. Bir tablette x küp ilaç, bir kutuda x tane tablet, bir kolide x üzeri x eksi 2 tane kutu var. Tabletler kutulara, kutularda kolilere eksiksiz bir şekilde konuldu. 64 kolide toplam 8 üzeri 6 tane ilaç vardır. Bir tablette kaç tane vardır? Bir dakika. O zaman şuradan gideceğiz. Bir kutu. Bir kutu diyelim arkadaşlar. Bir kutunun içinde x tane tablet var. Her tablette de x üzeri 3 ilaç var. Demek ki x ile x küpü çarpacağım. Yani bir kutuda x üzeri 4 tane ilaç olacak. Tamam. Arkadaşlar sonra ne diyor? Bir kolide x üzeri x eksi 2 tane kutu var. Yani bir kutudaki x üzeri 4 ilacı x üzeri x eksi 2 ile çarpacağım. Bu da tabanlar aynı. Üstleri toplayacağım değerli arkadaşlarım. X üzeri x artı 2 yaptı. Bu da ne olmuş oldu arkadaşlar? Bir kolideki. Bir kolide bu kadar ilaç var. Kolideki ilaç sayısı. 64 koli dediğine göre 64 çarpı x üzeri x artı 2 eşittir 8 üzeri 6. Burada arkadaşlar artık üslü sayıda birkaç şey yapacağız. Mesela her tarafı 64'e bölsem 64'ü şuraya 8'in karesi diye yazabilir miyim? Yaparım. 8 üzeri 6 8 üzeri 2'ye bölersem 8 üzeri 4. Yani x üzeri x artı 2 eşittir 8 üzeri 4. Biraz bununla oynayalım arkadaşlar. 8'i nasıl yazabilirim? 2 üzeri 3'ün 4'ü. Bu da 2 üzeri 12. Aralarında iki fark olacak şekilde nasıl yazabilirim? Şöyle yazsam 2 üzeri 2'nin 6. kuvveti. Bu da 12 yapar mı arkadaşlar? 2 12 yapar. 2 üzeri 2 neydi? 4. Demek ki bu 4 üzeri 6 yapmış oldu. Burada gördüğünüz gibi iki fark var. Demek ki bizim x dediğimiz sayı aslında 4'müş değerli arkadaşlarım. Tamam. İşlemlere dikkat vereceğiz. Az daha geçip gidiyordum arkadaşlar. Bir tablette kaç tane ilaç var diyor. Dikkat. Ben x'i 4 buldum. Sakın Bursa'yı işaretlemeyin. Hemen bulalım. Tablette ne kadar ilaç var değerli arkadaşlarım? X küp yani 4 üzeri 3 64. Aman dikkat, böyle sorularda soruyu x'i buluverdim deyip soruyu okumadan işaretlerseniz yanlış olur. Cevabımız Edirne, çünkü x'i değil bir tablette kaç ilaç olduğunu soruyor. O da x küp değerli arkadaşlarım. Aman dikkat. Evet. Burada ne diyor bakalım? 3 adım atlama yarışmasında bir üst tura çıkmak için 8 metreden daha fazla atlaması gerekiyormuş arkadaşlar. Pelin bu barajı geçememiş. Yani şu ifade 8'den küçük. Pelin bu barajı geçememiş. Yani 8'den küçük. Sonra Buse'ye geçelim. Şimdi bunu halledelim. Küp kök 4 üzeri x eksi 2 8'den küçük. Neler yapabiliriz? İsterseniz şuraya 3 ve şuraya 3 yazarsak bu işi hallederiz. Şu 3 ile şu 3 birbirini götürür. Buradan 4 üzeri x eksi 2 küçüktür. 8 üzeri 3'ü de 4 cinsinden yazarsak arkadaşlar nasıl olur?
Hemen şöyle yapıvereyim. Bir saniye. Ya da 2 cinsinden yazalım daha rahat hadi. 2 küp 2'nin 9'u. Bunu 2'nin 9 yaptım. Tabi bunu da 2'ye çevirmem lazım. Bu da 2'nin karesi. Şöyle vereyim. 2'nin karesinin x eksi x nasıl yazılır? 2 üzeri 2x eksi 4 küçüktür. 2 üzeri 9. Arkadaşlar tabanlar birden büyükse direkt birbirlerini götürebilirler. 2x eksi 4. Hemen şuraya yazalım. 2x eksi 4 küçüktür 9. 2x küçüktür 13. Yani x küçüktür 13 bölü 2. Bu bir tarafını bulduk. Şimdi diğerini yapacağız. Bu ise barajı geçmiş. Yani bu seninki 8'den büyükmüş. Karekök 8 üzeri 2x eksi 3 büyüktür 8 olacak değerli arkadaşlarım. Çünkü barajı geçmiş. Burada da arkadaşlar karekökten kurtulmak için her tarafın karesini alıverelim. O zaman 8 üzeri 2x eksi 3 büyüktür 8 üzeri 2. 2'ye çevirelim arkadaşlar. Ya da 2'ye çevirmeye gerek var mı? Gerek yok. Direkt 8'ler birbirini götürür. 2x eksi 3 büyüktür 2. 3 karşıya attım. 2x büyüktür 5. Yani x büyüktür 5 bölü 2. Ne bulmuş olduk? Şuraya yazıyorum. X'ler 5 bölü 2'den büyük ama 13 bölü 2'den küçük. Bu 2,5, bu 6,5 demek. Yani aradaki sayılar 3, 4, 5, 6. Bunların farklı tam sayıların toplamı 9, 9, 18. Cevap Bursa yapar değerli arkadaşlar. Bu sayfayı böylelikle bitirmiş olduk. Şunu da belirteyim de. Şöyle olsaydı değerli arkadaşlarım bu. 1 bölü 2 üzeri A, 1 bölü 2 üzeri B. Şöyle olduğu zaman arkadaşlar ne yapacağız? Burada hangisi daha büyük olur arkadaşlar? Birden küçük oldukları için işaret tam ters dönecek. A büyüktür B olacak. Pozitif tam sayılarda negatifler için aynı yorum yapabilir miyiz? Bir düşünelim. Eksi 2 versek, eksi 3 versek. Hangisi daha? Evet, yine aynı şeyi yapabiliyormuşuz. Sıkıntı yok. İlla pozitif dememe gerek yokmuş. Şu birden küçük mü, birden büyük mü? Onlara bakın arkadaşlar. Üstel fonksiyonlarda ona dikkat etmemiz lazım. Beşinci soruya devam ediyoruz arkadaşlar. Uzunlukları birbirinden farklı mavi ve kırmızı renkli kalemler uçuca konulmuş. Cetvele bakıverelim arkadaşlar. Kırmızı kalemi sonra kısaltmışlar. Ne kadar kısaltmışlar diye bize soruyorlar arkadaşlar sorunun içinde. Birinciye bakalım arkadaşlar. İki tane kalemin boyu ne kadar? 24'ten normalde 24,5 yapacakmış ama bir tane daha gitmiş. Yani şu ikisinin toplamı 24,6 değerli arkadaşlar. Şuraya bakalım. Normalde 30'dan tersten bakıyoruz bu sefer. 10'a kadar olsaydı arkadaşlar şöylemesine 20 diyecektim. Ama iki tane 0 birden iki tanesi eksik. Yani 20'den 0,2'yi çıkarıyorum. Şu toplamda 19,8 arkadaşlar. Çünkü bakın şuradan şuraya 10, şuradan şuraya 0,2. 20'den 0,2 çıkınca 19,8. Aradaki farkı soruyorlar. Şöyle yazıverelim. İşlem hatası olmasın. İlk denemem olduğu için biraz heyecanlıyım arkadaşlar. Umarım sesim kötü değildir. Yeni bir odadayım çünkü. Bakalım buranın durum değerlendirmesini birlikte yaparız. 6'dan 8 çıktı. Elde aldım 8. 3, 3'ten 9 çıktı. 4, 4,8 kısalmıştır. Değerli arkadaşlarım diyorum ve 6. soruya atlıyorum.
Satışa sunduğu her ürünü tek tip olan bir teknoloji mağazasına giden Mert, Alper, Öykü isimli 3 arkadaş her biri cep telefonu, tablet, bilgisayar almış. Mert parasının tamamıyla tablet, bilgisayar. Hemen şöyle yazalım. Mert ne almış? Tablet artı bilgisayar. Öykü ne almış? Parasının tamamıyla bir tablet ve bir cep telefonu almış ve kim kaldı geriye? Alper kaldı. Alper de bir bilgisayar artı cep telefonu almış. Tamam, bunları böyle yazdık. Hangisinin en fazla parası var hemen bakalım. Başlangıçta Öykü'nün parası Mert'in parasından az, Alper'inden fazla. Yani Alper en az. Alper hangisi? Şu. B artı C en küçük. Sonra Öykü ortancaydı. T artı C ve en büyük de en çok parada Mert de var. O da T artı B. Böyle denklemleri yazdıktan sonra arkadaşlar 2006'da da buna benzer bir soru çıkmıştı benim girdiğim senede. O geldi aklıma. Şöyle şunu kapattım elimle. B artı C, T artı C kapattım. C'leri sildim o zaman. B küçüktür T oldu arkadaşlar. Bu tarafa geçtim. Bunu kapattım. T'lere baktım arkadaşlar. Burada da C küçüktür B. B zaten T'den küçüktü. O zaman C en küçük, sonra B, sonra T. Bu da Aydın seçeneğinde var arkadaşlar. Böylelikle bunu yapmış olduk. Barış için ne diyor bakalım. Barış 116 sayfalık bir kitabı ilk gün A sayfa, sonraki B günün her birinde C sayfa. Yani ilk gün A sayfa, sonraki B günde her gün C. Yani 3 günde 2 2 okursam 3'te 2 çarparım. B günde C C okursam B ile C'yi çarparım. Bu eşittir 116. Diğeri de arkadaşlar ilk gün C sayfa okusaydı C artı A günün her birinde B sayfa. Gün başına B sayfa okuyor. A tane gün geçiyorsa A çarpı B gün okuyor. Ve 11 sayfa kalıyor. 116'ydı. 11 çıkardım. 105. Evet, bunları alt alta toplarsam ne çıkıyor bakalım. A artı C artı BC artı AB. Kaç olduğu önemli değil. Teklik çiftliğe bakıyorum. Çift sayı tek sayı topladım. Tek sayı. Şimdi burada bir ortak parantez var. Sizin de gördüğünüz gibi B'ler ortak. Tekrar yazıyorum. A artı C A artı C aynen yazdım. B parantezinde A artı C eşittir tek. Dikkatli bakarsanız bu sefer de A artı C'ler tek. O zaman A artı C parantezinde alırım. A artı C parantezinde de B artı 1 tek çıkmış. İki tane sayının tek sayı çıkması için tam sayının arkadaşlar ikisine tek olması lazım. Buradan A artı C de tek, B artı 1 de tek. B ile 1'i toplayınca tekse B'nin kendisi zaten çift sayıdır arkadaşlar. B çiftse işler kolaydı. Buraya gittim gelin. Çift dedim. Çiftle C'yi çarparsam çift. A artı çift 116 çıkmış. Çiftle çifti toplarsam ancak çift yapabilir. Demek A da çift. A da çift ve A çiftse A artı C tekse C de mecburen tek çıktı. Artık yerlerine gidebilirim. A çift, B çift topladım çift. A eksi C. Çiftten teki çıkarırsam tek. A çarpı C çiftle teki çarparsam çift. Yani bunlar zaten neyi sordular? Çiftleri sordular. Yani 1 3'ü işaretlediler bana arkadaşlar. Alt alta toplayıp B parantezini almak buradan arkadaşlar bize ekmek getirir. Tam bir deneme sorusuydu. Evet, ilk sayfayı bitirdik sanırım. Böyle gitti. 8. soru. Bakalım ne diyor.
Aşağıda A ve B bitkilerinin yetişebildiği en yüksek ve en düşük sıcaklık değerleri verilmiştir. A bitkisi eksi 12'de, eksi 12, eksi 10, eksi 12 10 aralığında, B bitkisi eksi 25 8 aralığında. Bu iki bitkinin aynı ortamda yetişmesi için ortam sıcaklığı hangisi olabilir? Evet. Dikkat, sayı doğrusundan daha iyi anlatabilirim. Eksi 12'ye 10. Burası arkadaşlar A'nın yetiştiği, eksi 25'e 8'de B'nin. Şu A, şu B. Ortası neresi değerli arkadaşlarım? Bakın. Şurası B, şurası A ise ortası tam burası. Yani eksi 12 8 aralığı arkadaşlar bizim işimizi görecek kapalı aralık. Eksi 12 8 aralığını hangisi ifade ediyordur değerli arkadaşlarım derseniz kısa yolu şu bunun. Sayı doğrusu üzerinde yine göstereyim. Burası eksi 12. Burası 8. Tam ortasını bulun arkadaşlar. Eksi 12 ile 8'in tam ortası nasıl bulunur? Toplayıp 2'ye bölüyoruz. Topladım. Eksi 4 2'ye böldüm. Eksi 2. Eksi 12 eksi 2 arası 10 birim. Eksi 2 8 arası 10 birim. Yani eksi 2'ye 10 birim uzaklığındaki sayılar olacak değerli arkadaşlarım. X sayısı eksi 2'ye uzaklık dediysek o zaman eksi eksi 2 diyeceğiz. Çünkü bir şeye uzaklık mesela 0'a uzaklık nasıl denir? X eksi 0. 1'e uzaklık nasıl denir? X eksi 1. Eksi 2'ye uzaklıkta o zaman x eksi x eksi 2 olacak. Uzaklık dediğim için mutlak değer kimden küçük olacak demiştim. 10'dan küçük eşit olacak. Yani mutlak değer x artı 2 küçük eşittir 10. Bu da Denizli seçeneğinde var arkadaşlar. Ya da eksi 12'yi 8 yerlerine koyup aradan bir sayı yerine koyup yine şıkları kontrol edenler olacaktır diye düşünüyorum. Gelelim 9. soruya. A2 iki tane eşitlik vermiş. Çözüm kümesi A'ymış arkadaşlar. A virgül 2 elemandır. A ise A'nın alabileceği 4 farklı tam. Deneyelim. X yerine A yazacağım. Y yerine 2 yazacağım. Bakalım neler olacak. Birincideyim. A yazdım. 2 yazdım. 4. 4'ü karşıya attım. A kesin 0'dan büyük çıktı. X yerine A yazdım. 2A eksi 2 küçüktür 8. 2A küçüktür 10. A da küçüktür 5. 0'dan büyük 5'ten küçük sayılar. Şuraya hemen yazıverdim. Kimler? 1, 2, 3, 4 ne diyor? A'nın alabileceği 4 farklı. 1, 2, 3, 4, 4 farklı. Sen doğrusun. Bir eleman değildir. 1 virgül B eleman değildir. A ise B'nin alabileceği en büyük tam sayıdır. Yani ben bunu çözerim. Sonra tam tersini düşünüyorum. Bir dakika. X yerine 1, Y yerine B yazacağım. Yazalım birlikte. 1 artı 2B büyüktür 4. 2B büyüktür B. B buradan 3 bölü 2'den büyük çıkacak. Bir de ikincide yazıyorum arkadaşlar. X yerine 1, Y yerine B yazacağım. 2 eksi B küçüktür 8. Bunu buraya attım. Eksi 6'dan büyük. Yani B'ler ikinci eşitsizlikte arkadaşlar eksi 6'dan büyük oldu. Birinci de 3 bölü 2'den büyük oldu. İkisinin çözüm kümesi olacağına göre bize göre X'ler, daha doğrusu B'ler burada olacak arkadaşlar. Biz cevabı B büyüktür 3 bölü 2 bulduk. Ama diyor ki bunun elemanı değilse diyor. 3 bölü B'ler 3 bölü 2'den büyük değilse nedir arkadaşlar? B'ler 3 bölü 2'den küçüktür. Tam tersini aldım. Eleman değil olduğu için değilini aldım arkadaşlar. Büyüktürün değili küçük eşittir. B'ler 3 bölü 2'den küçük olacaklar arkadaşlar. O zaman en büyük tam sayı 3 bölü 2'den küçük. En büyük tam sayı gerçekten 1 midir? Evet 1'dir. Bu da doğru arkadaşlar. Ters şekilde çözdük. Güzelmiş mantığı. Şimdi A ise diyor. Yani yukarıda da aşağıda da X ve Y yerine A yazın diyor. Hemen yazıyorum.
A artı 2A 3A büyüktür 4. A büyüktür 4 bölü 3. Buraya da A yazarsam A küçüktür 8. 4 bölü 3'ten büyük 8'den küçük sayılar. 2, 3, 4, 5, 6, 7 olmak üzere 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane burada 7 diyor. Demek ki bu yanlış. Bu da Ceyhan seçeneği olacak ve 10. soruya geçeceğiz. Bu videomuzun son sorusu olacak arkadaşlar. Onar onar çözeceğim yine. Çünkü o şekilde daha hızlı oluyor. Aşağıda bir kafeye ait olan 3 farklı sipariş verilmiş. Hemen yazalım. 2 çay, 3 tane kahve, 1 tane su, 46. İkincisinde de arkadaşlar 3 tane çay, 2 tane kahve, 38. Sorduğu soruda 5 kahve artı 3 su soru işareti. Ne yapmak lazım? Şimdi 5 kahve artı 3 su soruyor ama çaylar var. 2 tane denklem var, bulamıyorum. Şöyle bir taktik yapacağım. Seni eksi 3 ile seni de 2 ile çarpsam ya da seni artı 3 ile seni eksi 2 ile çarpsam bakın ne olacak arkadaşlar. Tekrar yazıyorum. 6ç artı 9 kahve artı 3 su 3 kere 46 120 138. Eksi 2 ile çarpıyorum. Eksi 6ç eksi 4 kahve eşittir. Eksi 76. 6 6 toplarsam çaylar birbirini götürdü. 9 kahveden 4 kahve çıktı. 5 kahve artı 3 su eşittir. 2 ve 62 çıktı değerli arkadaşım. Zaten neyi soruyorlardı? Aa, bunu soruyorlardı. Demek ki 62'yi buldum. Verilen 3 tane bilinmeyen 2 tane denklem varsa bir tanesini istenmeyeni yok etme yöntemi kullandım. Ve işin içinden çıktık. Evet, 11. soruda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.